Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün uzun vadeciler için e, küçük bir uyarı yapacağım. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. E, sadece gözüme çarptığı için herkesi bilgilendirmek amaçlı söylüyorum. Ya bunlar a, hafif tahtalar, yani sığ tahtalar olmadığı için bu, bunu da rahatlıkla anlatabiliyorum. Öncelikle arkadaşlar bankalarda e, fırsat hisseleri diye başlık attım ama ilk önce bilmenizi isterim ki bu hisseler e, sizin bildiğiniz ölçekte uçan kaçan hisseler değildir. Öncelikle bu hisselere bakmak istiyorsanız kesinlikle T L bazlı bakmayın, dolar bazlı bakın. İçindeki yabancı oranlarını biliyorsunuz. Gerek Q N B gerek Garanti Bankası yabancı ortaklıklarla işliyor. Türkiye'deki sermayenin bir kısmı da yabancı olarak oradan gidiyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar banka hisselerine, yani normal bir düşüş verdiği zaman en basit grafikte şöyle bir düşüş verdiği zaman eksi fiyatlara düşüyor. Yani bankacılık hisseleri için bence toparlanma yerleri buralar olacak diye düşünüyorum. Çünkü uyumsuzlukları da aşırı bir şekilde olmaya başladı. Örnek veriyorum. Fisher yukarı doğru atarken burada aşağı doğru bir düşüş var. <clears throat> Yani anlayacağınız Fisher artık buradaki düşüşleri arkadaşlar şöyle silme çeksem onaylamıyor. Burada yükseliş varken düşüş veriyor. Tabii e, giriş yerlerini kendinize göre seçeceksiniz. Bana göre bankalı hisselerinde her yerden girilebilir. Yani kendim için konuşuyorum çünkü uzun vade bekleyeceksiniz tabii. Her yerden girebilirsiniz. Peki banka hisselerinin ne, ne yapmasını beklersiniz? Benim için ilk hedef tepe noktalarıdır. Çünkü buralarda e, hisse buraya geldiğinde burada bir yakalanan arkadaşların satışı gelecektir. Haftalık olarak. Şimdi bu tepe noktalarını çok az görüyorsunuz ama buradan baktığımız zaman yüzde otuz dokuzlara varan kar. Eğer haftalık grafiklere göre iş yapacaksanız hareketli ortalamalara göre iş yapın. En azından bir yirmi günlük hareketli ortalama yani yüzde yirmi, sonra elli günlük ortalama yüzde kırk yediye kadar çıkma ihtimalleri var. Eğer aylık ortalamaya göre iş yapacaksanız buradan aldığınız bir hareketli ortalama yüzde altmış ikiye kadar kar verebilir. Takoz dirençlerine lütfen dikkat edin. Aziz Allah. Ee, takoz dirençlerine lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bakın böyle simetrik bir şekilde aşağı indi. Şu an alt takoza doğru gidiyor. Ee, bana göre burası ikili dip noktası olabilir. Tepki yeri eğer böyle bir M harfi çizecekse, <clears throat> örnek vermem gerekirse genelde dip noktaları böyle çizilir. İkili bir M harfi çizecekse arkadaşlar yukarıya doğru atacak demektir. Peki sadece Akbank gibi bir hissede mi var bu? Hayır, sadece Akbank'ta yok. Örnek veriyorum. Evet, Albaraka.
Arkadaşlar Albaraka hissesinde de aynısı mevcut. Haftalık olarak baktığımızda Albaraka hissesi biraz toparlandı. Üst banda bir, iki, üç kere değdi. Güç bulamayıp geri döndü. Alta bakarsanız üçlü dip yaptı. Eğer Albaraka gibi bir hissede daha önce çizmiştik. Böyle aşağı düştüğünü farz edin. Normal bir şekilde eksiye düşmesi lazım. Peki Albaraka gibi bir hissede ne yapmanız lazım? Çok basit. sıfır on beş bandını dolar bazlı kırarsa stop. Tekrar yukarıya kırdığında dahil olun. Eğer burada bir aşağı indirip takoz kırılımı olursa takozu kırar, geri dönmediği sürece kesinlikle arkadaşlar stop yapmanızı önermem. Genelde zaten iki yüz günlük ortalamaya değip geri dönmüş. Eğer günlük olarak yapacaksanız hareketli ortalamalara kadar çizin kendinize. Bakın burada bir çıkış yapıyor. Hareketli ortalamaya değiyor. En son hareketli ortalamadan stop bile yapabilirsiniz. Burada en erken tabii ki elli günlük hareketli ortalama yüzde beş şeklinde bir kar verebilir. Ama bankaları kesinlikle kısa vadeli yatırım olarak görmediğim için eğer ben bir banka hissesi alacaksam örnek veriyorum. Burada altı bandını geçtikten sonra, yani sıfır yirmi bir bandını geçtikten sonra takoz direnci var. Eğer takozu kırar geri dönmezse arkadaşlar bence trende dahil olun. Bir sonraki ortalama iki yüz günlük ortalama veya Fibonacci hattından stop olunması gerekir. Albaraka hissesinde de eksiye düşer bir yer yok. Yani burayı kırarsa tabii ki stop olun ama üste çıkar veya takozu kırarsa kesinlikle satılmasını önermiyorum. E, yatırım tavsiyesi değildir. Bu hisseleri alan arkadaşlar da lütfen günlük işlem yapmasın. Hani günlük e, çıkışını veya e, düşüşüne kesinlikle üzülmesin. Aynı şekilde burada bir garanti var arkadaşlar. Düşüşü görüyorsunuz. Fibonacci e, trendi görüyorsunuz. Buradaki trend o düşüşü onaylamıyor. Yani diyor ki burada sert bir düşüş var. Bu düşüş onaylanmıyor. Garanti de bana göre e, uzun vadeli bir hisse olacak. Hani şöyle düşündüğünüz zaman garanti gibi bir hissede aşağı arkadaşlar şu şekilde düşse hani sıfır on dokuz on yedilere falan size garanti hissesi verirler mi? Hiç zannetmiyorum. Eğer verirlerse diyelim ki bu dediğimiz oldu. bir, iki, üç, dördüncü dibi yapar. Yukarı doğru oldum mu? Siz de dahil olursunuz. Örnek veriyorum. Aldınız. Satış, alış, satış, alış, satış. Şu an satışta ama şu şekilde baktığınız zaman günlük grafikte ikili bir dibi var. Onaylamadığını zaten söyledim. E, haftalık grafikte kesinlikle onaylamıyor. Haftalık grafikler onaylamıyorsa e, nasıl bir e, bakın bir onaylamayan grafik çizeyim size, izin verin. Bakın şuradaki çıkışa arkadaşlar. Bir de buradaki düşüşe bakalım. Evet, görüyorsunuz. Peki grafik onaylıyor mu? Hayır. Peki haftalık grafikte çıkışlar yüzde doksan ilk dönüşten tepeye yüzde yüz otuz üç ve diyeceksiniz ki çok güzel para ama bu yüzde yüz otuz üçü beklemek için yaklaşık bir buçuk yıl bekleyeceksiniz. E diyeceksiniz bir buçuk yıl beklenir mi? Arkadaşlar kendinize bir sorun. Çoğunuz zaten borsada zarardasınız. Anca toplasanız yüzde beşiniz e, paranızı kurtarmış veya içinizden yüzde biri gerçekten borsadan kar yapmıştır. Uzun vadeli yatırımcı olmadıkça kesinlikle borsada kar yapabileceğinizi düşünmüyorum. Bunda da ilk hedef haftalık grafikte arkadaşlar. <clears throat> Bakıyorum yirmi günlük ortalama yüzde yirmi bir kar, güzel bir getiri verebilir. Bu eğer günlük işlem yapacaksanız zaten e, uyumsuzluğu var. sıfır nokta doksan iki bandı bile size kar, bir sonraki doksan dokuz bandı bile e, şöyle baktığımız zaman çok güzel yüzde on iki karlar verebilir. <clears throat> Uzun vadeli hisse demişken az önce yüzde yüz otuz üç kardan bahsettik. Arkadaşlar bir buçuk yılda yüzde yüz otuz üç kar diyoruz. Bankaya faize koyacağınız para vergileri düştükten sonra en fazla yüzde sekiz kar alabilirsiniz. Yani yüzde yüz otuz üçü almanız için sizin on beş yıl bu banka hissesinde beklemeniz lazım. Aylık grafiklerine baktığınız zaman uyumsuzluklar artık ikili dip yaptı. Burada da tam simetrik bir şekilde dip. Yani buralardan bir yerden düşüş olacağını gösteriyor. Aylık grafiklerde düşüş olduğu zaman şöyle e, direkt düştüğünü düşün. Şöyle düştüğünü düşünün. sıfır nokta iki, sıfır dolara ya da sıfır nokta iki dolara size garanti vermeleri lazım. Az önce gösterdiğim hisselerde de hisse aldığınız zaman üzerine para almanız lazım. Şu an banka hisseleri çok düşük. Uzun vadeli bekleyen arkadaşlar için bence fırsat. E, Çin Bankası'nı buna koymadım. I C B C T'yi. Onun zaten haberini e, YouTube'da vermiştik Çin Bankası ile ilgili ama ben bu kadar çıkacağını da tahmin edemedim. Doğruyu söylemek gerekirse. Kar eden arkadaşlar var. Biz de bir yerden çıktık. E, keşke çıkmasaydık da dedik. Haftalık olarak arkadaşlar Halkbank hissesi uyumsuzluk aynı şekilde bunda da var. E, banka hisselerinin uyumsuzluk yaptığı zaman nasıl çıktığını garantide örnek verdim. Eğer beklerseniz kesinlikle ben e, para alacağınıza inanıyorum. Şöyle uzun vade baktığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dip yaptı. Yani artık buranın direnç noktası olduğu kesinleşti. Takozu aşağı kırdığı zaman kesinlikle stop olurum ama yuk-, takozda devam ettiği sürece trende dahil olma taraftarıyım arkadaşlar. Ya Fibonacci hattı ya da yirmi günlük ortalamadan Halkbank hissesini takip edebilir. Küçük bir kar alabilirsiniz. Genelde yatırımcı Halkbank hissesini almaz. Sebebi de Amerika'daki davası. Şunu bilin, herkesin söylediği hisse yukarı doğru gider ama yukarıda yakalanırsanız çakılır. Banka hisselerinde yani yakalanma gibi ben bir risk görmüyorum açıkçası.
Aynı şekilde Şekerbank hissesi, bankaların hepsi aynı durumda. Şöyle baktığınız zaman geçmişe de dönük. Şuradan baktığınız zaman ikili dip noktasını aşağı doğru kırdı. Şurada bir uyumsuzluğu vardı. Haftalık dönüşü yaptı. Bakın bankalar haftalık dönüş yaptıklarında kolay kolay aşağı kırılmazlar. Şöyle bakın, kırılıyor, tekrar dönüş yukarı doğru gidiyor. Yani şuradan bir dönüş olduğu zaman böyle sallansa da yukarıya verir her zaman kendini. Şurada çok büyük bir uyumsuzluğu var. Görebiliyor musunuz? Buradan aşağı doğru düşüş. Şöyle çizeyim. Böyle bir çıkış. Bu çıkışları yakaladığınız sürece paralar kazanırsınız. Halkbank, e, Şekerbank hissesinde ne var deseniz, Şekerbank hissesinin düşeceğini öngörüyorum. Aşağı doğru indiriyorum. sıfır nokta on bir kuruş. Uzun vadeciler için genelde hareketli ortalama haftalık olarak çalışmış mı? Bakalım arkadaşlar. Bakın buradan çıkmış. iki yüz, yüz günlük ortalamaya değmiş ve geri dönmüş. Burada hareket takoz direncine takılmış. Artı Fibonacci attı. Bakın ikili tepe yapmış. Eğer bunu görmek istiyorsanız yaptığı formasyon büyük ihtimalle fincan kulp. Peki ne yapmış? Fincan kulp. Destek yeri neresi arkadaşlar? sıfır on yedi bandı. Yani Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki bandından dönmüş. Bakın üst banda geldi. Aşağı kırdığı anda kaçtınız? yirmi günlük ortalama kırıldı. Fibonacci, elli günlük ortalama Fibonacci, yüz gün, iki yüz günlük ortalama Fibonacci. Hangisini kırar, geri dönerse harekete dahil olun. Bir sonraki kırılımda tekrar satarsınız. Bakın tepki verdiği yer neredeyse şöyle bir uzun atalım. bir nokta elli dört farkla tepki verdi. Aşağı düşerken hisseyi takip edin. Çıkışta dahil olmanız önemlidir. Eğer günlük yapacaksanız fincan kulp formasyonuna gittiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Haftalık olarak bakacaksanız hareketli ortalama ve Fibonacci hattına dikkat edin. Eğer bunda da aşağı giderse inşallah, yani gitmez de giderse çok büyük bir alım fırsatı olur. Ee, tekrar takoz kırılımına kadar beklersiniz. Burada da beklediğimiz o. Burada takozu kırar. Geri dönmediği sürece kesinlikle dahil olmayın. Takozu kırdıktan sonra bir dönüş yaparsa Fibonacci hatlarıyla onları destekleyebilirsiniz. Aynı şekilde Vakıfbank hissesi var. Hızlıca geçiyorum. T L bazlı bakmıyorum hisselere. Vakıfbank şu an alım seviyelerine geldi. Bakın arkadaşlar ikili dip seviyesini yaptı. Şöyle biraz daha büyütelim. Dip seviyesini kırdı. Alt seviyeden tekrar destek verdi. Yaptığı hareket ne derseniz bir tane e, Atıyoruz buradan. Fibonacci hattına gelmedi. Hareketli ortalama da kırıldı. Bakın aynı hareket. Gitti. yirmiyi kırdı, elliyi kırdı. Geri döndün mü satacaksınız. yirmiyi kırdı, elliyi kırdı. Geri döndün mü satın. Satmaktan korkmayın. Bakın burada da iki yüz günlük ortalamaya değmiş. E şu anda da bir alış seviyesi açıkçası görüyorum. sıfır elli beş dolar. E, son raddesi neresidir desen benim için son raddesi sıfır kırk sekiz dolardır. Aşağısına düşerse stop olurum ama yukarı doğru bir kırılım verirse kesinlikle dahil olmaktan çekinmem. Aynı uyumsuzluk banka hisselerinin tamamında var. Aşağı doğru bir düşüş, yukarıya doğru bir çıkış. Bakın uyumsuzluk, aşağı doğru düşüş ama burada diyor ki bu düşüş uyumsuzluk. Haftalık olarak neredeyse aylık olarak dönüşler yapılacak. E, aylık dönüşleri yakalamanın faydası nedir derseniz, eğer aylık bir dönüş yakalarsanız yüzde yüz otuz üçlük bir kar vermiş. Aylık ortalamalar döndüğü yerden bence bu karları <clears throat> kaçırmayın derim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. E, bundan sonra e, bir arkadaş için bir şey çizeceğiz. E, Gamfa'nın çizimini anlattık yayında. Arkadaş e, yayını izledim bilmiyorum ama ona da bir çizelim. Sıkıntı yok. Peki aynı hareket burada var mı arkadaşlar? Düşüşlere bakın sadece. Bunları yakalarsanız bir anlamı olacak. E, arkadaşlar düz çekiyorum. Yani hiçbir şey olmadan düştüğünü düşünün Yapı Kredi Bankası'nın. Normal düz düşüyor. Eksi sekizlere falan düşmesi lazım. Size tutup da buradan bedava Yapı Kredi vermezler. Yani bir de üzerine para vermesi lazım hisseyi almanız için. Öyle bir şey tabii ki mümkün değil. Çok güzel. bir, iki, üç formasyon. bir, iki, üç, dört tane de e, tepe noktası çizmiş. Günlük olarak baktığımızda, haftalık olarak baktığımızda aynı uyumsuzluk. Diğerleri kadar olmasa da Yapı Kredi de var. Hatta uyumsuzluk demeyeyim, direkt takoz kırılımına doğru gidiyor. Bakın burada bir kere kırdı. Geri döndüğünde stop alır. Yeniden bir destek noktasını tekrar yukarıya kırmasını beklersiniz. Her zaman söylediğim gibi ters M hareketi yaparsa yukarıya doğru gider. Bu hareketin anlamı ikili diptir arkadaşlar. Yakalarsanız güzel kar edersiniz. Bu söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Bence bankalarda yabancı bir miktar azaldı. E, azken gireceksiniz zaten. Bunda yabancı çok olsa size bu fiyattan bu hisseleri vermezler. Her şeyden önce bunu bilmenizi isterim. Ee, evet, arkadaşımızın sorusuna da gelelim. Gamfanı, Gamfanı, evet, Gamfanı Ereğli. Arkadaşlar yan tarafa sağ klik yapın. E, fiyat çubuğunu sabitleyin. Aylık veya haftalık grafiğe gelin. Burayı küçülttünüz. En dip noktasına geliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Çünkü ben de burada açık olduğu için.
Arkadaşlar kırk beş derecelik bir açı çizin kendinize. Sonra da buradan Gann fanını açın. Ben bulamadım. Evet. Üzerine geliyorsunuz. kırk beş dereceyi sabitliyorsunuz. Alt tarafı oturtturuyorsunuz. Oturtturmadan önce mıknatısı açın. Evet. Mıknatısı açtığım anda da gitti. Evet. Mıknatısı açın. Bunun tam oturmasını sağlayın. Pardon, ben yanlış yere açıyormuşum. Kusura bakmayın. Ee, bazen kafa gidebiliyor tabii ki. Mıknatısı açtığınız zaman bu direkt oturur. Bunu da kırk beş derecelik açıya alırsınız. Gann fanını da e, şöyle Gann fanını şunu bir oturtturayım arkadaşlar. Evet, oturdu. Gann fanını da buna sabitlediniz. Sonra kırk beş derecelik açının üzerine oturtturun. Evet, bu kadar. Sonra buradaki fiyat ölçek sabitliği, fiyat çubuk oranını sabiti kaldırın. Ha, bunu işiniz bittikten sonra ne yapabilirsiniz? Buradakini silin, Gann fanı kalsın. Buradakini silebilirsiniz. Şöyle kaldır. Gann fanı kalır. Gann fanı hissenin gücünü gösterir. Örnek vermem gerekirse şöyle günlük mü haftalık bakalım. Şuradan itibaren bakın. Devamlı aşağı doğru gitti, gitti. Bakın güç bulamadı, geri düştü. Alt banda geldi. Güç bulamadı, geri düştü. Kırdı. Kırdı. Yukarı çıktı. Tekrar kıramadıysa bilin ki aşağı doğru gider. Hareketli ortalamadan destek aldı. Yukarı kıramadı. elli günlük ortalama ve Fibonacci Gann fanı birleşti. Aşağı doğru gitti. Tüm şeyleri kırdıktan sonra bakın ya hareketli ortalamada takılır ya Gann fanında takılır. Bu Gann fanını her yerde kullanmayın yalnız. Yani tüm hisseler için geçerli değildir. Böyle günde yüzde on, on, on giden bir hisse için Gann fanı kullanılmaz. Evet. Bugünkü yayın bu kadardı. Ee, sorusu olan arkadaşlar akşam yayına saklasınlar. Evet, hisseler yapılacak arkadaşlar. Listeler yapılacak Plus'ta soran arkadaşımız için. yüz sekiz kişi izliyor, otuz altı beğeni var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.